Her dairenin yaptığı aslında bir politikanın altında eritiliyor. Mesela kadın politikaları da değişimin tam da başladığı nokta diyoruz. Evde de özellikle yaşlı destek birimimiz var bizim. Her gün yaşlıları arıyorlar. Nasıllar, iyiler mi? Evde bakım, evde temizlik, psikolojik destek, yemek ve fizyoterapi desteğiyle destekliyor. Buraya kayıtlı olan bütün öğrencilerimizin evine gidiyorlar.
Kıyafetlerimizin bir kısmını satın alırken bir kısmını da şurada gördüğünüz hepsi onlardır. L G S ve Y K S kurs merkezlerimiz var. E, çorba hizmetimiz oluyor öğrencilere. Bütün materyalleri ve deneme sınavları ücretsiz karşılanıyor. Evimiz atölyede kadınlara şu şekilde çoraptan oyuncak yapma eğitim veriliyor. Sonra bu oradaki aileler için atölyeler. Çocuklarını getirdiklerinde aileler de kendileri atölyelere katılabiliyorlar. Onların ürettiği. Güçlük çeken vatandaşların evine her öğlen bir öğün yemek ulaştırıyoruz. Üyelik sistemiyle çalışan yerlerimizin kartları onlarla ilgilenebiliyor. Tarımsal desteklerimiz var. Balıkçılara sağladığımız tekne boyası. Küçükbaş hayvan desteğimiz var. Gerçekten hayvancılıkla uğraşmak isteyen aileler faydalanmış oluyor.
Aslında yoksulluğun öyle olmadığını, çok boyutlu olduğunu, bir yoksulluk döngüsü etrafında e, geçtiğini ve aslında bu belediye de gerçekten çok boyutlu aslında gördüğünüz. Yani hanedeki her bireyin yoksulluğunu ölçüyor. Yaşlı yoksulluğu, kadın yoksulluğu, çocuk yoksulluğu.
Ve o ailemizin de şeması var. Ee, Kim hangi projeden yararlanabilir?
Çünkü burada mantık şey mantığıyla çalışıyor.
Proje geliştirme alanımız. Biz burada hayata geçmemiş bir diğeri kamusal park alanları. Kedi köpeklerle ilgili bir park yapmak istesek nasıl olabilir diye dünya genelindeki örnekleri araştırmaya başladık. Böyle de bir örnek bir alan tasarlamış olduk. Sonra da yaptığımız kadınlara yönelik özellikle de istihdam odaklı meslek edindirme kurslarımızın neler olduğu sosyal yaşam merkezlerimizi göreceğiz.